Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölümde ne yapmıştık? İşte şu görmüş olduğunuz Space Needle dediği böyle radyo kulesi gibi, radyo kulesi tarzı şeyi patlatmıştık. Böylece iletişimlerini kesmiştik. Peki şimdi ne yapacağız? Hemen haritaya bir bakayım. İki tane şey varmış burada. Bir tane burada. Toplamda 5, 8 mi? Toplam 8 tane şart. Yok, 7 tane şart var. Peki toplamaya başlayalım.
Delsin, I may have a lead on one of the bioterrorists who escaped from the bus crash.
Aha.
Fine, lay it on me.
I'm still at the station. Not a great place to talk. I'll meet you at 4th and Vickers.
Bu arada bir tane biyoteröristten bahsediyorlar. Evet. Kesinlikle. Ben de aynı şeyleri hissediyorum şu anda. Ama pek fazla bağırmak istemiyorum hani. <laughs> Sen bir düş. Sonra bu tarafta bir tane var. Sen de düş. Bunu aldık.
Ah, there's the sauce.
Şimdi öbürü de orada. Değil mi? Aha, öbürü de oraya düşmüş. Şu kuş nerede? Ha, o zaten orada düşük bir haldeymiş. Ne oğlum? Güzel. 8 tane kristalimiz oldu. Bu da arkadaşlar ekspansiyon paketindeki görev. Onu şimdi mi yapsam diye düşünüyorum, yoksa beklesem mi bilmiyorum. Ona karar vereceğim. Ya da siz kararınızı söyleyebilirsiniz. Şimdi yap ya da sonra yap diye.
Bu ne lan? Kim ateş ediyor? Neyse ya. Durmaya gerek yok. Şuradan gidelim. Seni de alalım küçük. Şimdi kaldı şu. Ah, çok güzel hedef etmiştik ama, hedeflemiştik ama. Neyse, şuradan alırız. Demokraside çareler tükenmez demişler ama. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Ha? Geç şuraya. Ha, bu kamera görevleri de çok şey görevler değil. Hani uyuz görev bunlar, gerçekten aşırı uyuz görevler. Size kameranın nerede olduğunu bulmanızı istiyor. Şöyle buluyoruz onu da, şu cepheyi çekiyor diye düşünüyoruz. Ve nereden çekiyor bunu? Şurayı alabiliyor. Şurayı alabiliyorsa şöyle bakarsak şurada bir yerlerde mi? Bakalım. Harbi neredeymiş lan bu kamera? Ha, ağaçlıkları falan da alıyor. Şurada o zaman ya bu. Nasıl çıkacağız lan oraya? Burada. Öyle mi? Evet, gördüm kamerayı. Gördüm. De oraya nasıl çıkmamızı planlıyor ya?
Şu arkadaşlar. Ha? Kime diyorsun? Arkadaşım mal mısın? Gene yapacağım gene. Evet, bu tamam. Ve İnsene arkadaşım. Allah Allah, bu niye böyle yapıyor ya? Şu elini al, tamam. Orayı da mı boyayacağım illa? Küçücük yeri boyattı bana ya. Hey Allah'ım, küçücük yeri boyattı bana.
Yeah, just made the world a little better place.
Tamam, onu da yapalım isterseniz.
Ne men? Ulan adamların bana taktığı lakaba bak ya. Sen in arkadaşım. Oğlum çok fazla sigara içiyorsunuz, öksürüyorsunuz işte, değil mi?
Relax.
İn lan aşağı sen de. Evet. Evet, bir daha şu telefonla bir arayalım şu hatunu.
Hi, you have reached the DUP helpline. Do you have a bioterrorist incident to report?
Oh dear! A bioterrorist has covered this billboard in amazing avant-garde designs.
Sizin billboard'u birisi gene uçurmuş.
Please assist!
Lütfen şey yapın.
Strange, second time a billboard has been vandalized recently.
Allah Allah, ilginç falan diyor tabii bu bizimkisi.
We will send DUP troops immediately.
Biz bu hatunla eşik pişireceğiz herhalde bu gidişle. Ehehehehe. Karmic Strike yaptık ama hiçbir işe yaramadı lan. Gel abi. Dumanımız bitmiş. Duman çekelim. Bol bol duman çekelim. Bol bol. Yıkıl ya. Karmic Strike hiçbir halta yaramadı. Olsun. Burası da tamam mı? Burası da tamam. Evet, şimdi gidebiliriz.
Şunları alsam mı ki diye düşünmeden edemiyorum. Neyse ya, alalım hadi. Hatırı kalmasın. I need some assistance mı? Abicim helal olsun sana ya. Ha, şu yaralanmış orada. Kalk hadi kalk ya. Yalancı. Şuradan tekrar çatıya çıkalım. Yanıma kadar geldiğin için teşekkürler seni salak. Şunu şuradan alalım. Ve tekrar haritamıza bir bakalım. Suda gösteriyor ya. Yani su derken bir şeyin üstündedir o ya. Bir şeyin de üstünde olmalı bence. Aynen öyle. Ne oluyor lan? Oğlum burada sabit durmuyor.
<laughs> It tickles.
Gıdıkladı lan. Nasıl çıkacağız lan buradan?
İşte böyle. Şimdi misyonun olduğu yer nereymiş? Bura değil. O harita nereye gösteriyor? Misyonun olduğu yere doğru gidelim.
Who dresses that boy?
Evet. Kimin patron olduğunu göster adamım dedi lan bildiğin hatun. Şuradan gitmeye devam edelim ama daha hızlı bir yol var mı ki? Daha hızlı da bir yolu yok. Delsin adamım harikasın falan. <clears throat> Bir adam var.
Hey, someone call my office and tell them where I am.
Kes lan. Biz senin sekreterin miyiz? Adamdaki şeye bak. Şun aşağı. Koca kafalar. Evet, bir yandan da şeyleri verelim, güçleri verelim de. Korosifyum neymiş lan? Ha, daha fazla baygın kalıyorlar. Peki. Kandırdın beni. Sülfür bombasını ne yapıyormuş? Ha, %50 daha az enerji harcıyormuş. Buna da %50 az harcasın bakalım. Buna da harcasın. Ha, ventlerden geçerken, hava deliklerinden geçerken enerji alıyormuş. Peki. Drain smoke'u yükseltelim. Sindirim missile'i yükseltelim. Missile. Missile mıydı? Misil miydi? Her neyse işte. Kaç ne? 6 istiyormuş ya. Bir tane şeyimiz eksik. Bir tane şey bulunca onu da yaparız. Ya şu öksürtme olayı çok güzel ya. Onu çok seviyorum ben.
Ha. Şimdi misyona gideceğiz. Ama ne zaman gideceğiz? Bir sonraki bölümde gidip bileceğiz arkadaşlar. Evet. Evet.